Evet sevgili hemşehrilerimiz, bir projemiz daha. Bu alan eski sanayi sistemi, sanayi dükkanlarımızın olduğu bölge. Yıllardır atıl bir şekilde duruyordu. Biz de burayı ekonomiye kazandırmak, belediyemize bir gelir elde etmek ve vatandaşımıza düzgün hizmet vermesini sağlamak için otogalericiler sitesi yapıyoruz. Burada yirmi beş tane, yirmi altı tane galericiler dükkanı olacak. Galericilerimiz hepsi buraya gelecek, hizmetini burada vermeye devam edecek. Aynı zamanda belediyemiz de gelir elde etmek olacak. İki dükkanda belediyemize ayırıyoruz. Malumunuz bir ziraat mühendisi aldık. Gübre, ilaç ve tohum satışına başlıyoruz. Bu kalan iki dükkanımızda belediyemiz gübre, ilaç, tohum deposu olarak kullanacak. Eskiyen binamızı da, bakımsız binamızı da yenileyerek ekonomiye katkı vermesini sağlıyoruz. Belediyemizin değerlenecek her noktasını değerlendiriyoruz. Geri kazandırılacak her kuruşunu takip ediyoruz ve kazandırıyoruz. Kazandırmaya da, da devam edeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın.